Biz bugün Gökalp'le beraber örümcek yaptık. Örümceklerin kaç kolu vardır? Biz bugün ne yapıyoruz Gökalp?
Örümcek.
Biz bugün örümcek yaptık. Tuvalet kağıtlarını yarıya kadar sekize böldük. sekiz bacağımızı yaptık. Ve
Bırak.
kaç tane göz çizdik?
Sekiz.
sekiz tane. Çünkü örümceklerin sekiz bacağı ve sekiz gözü vardır. Gökalp şimdi bacaklarını
Siyaha boyadı.
siyahını siyaha boyadı. Bundan sonra bir de üstünde boyayalım. Evet. Örümcekler ağlarını örmek için, ağlarını yemek toplamak için örüyorlar. Ve yapışkan bir ipeksi bir iplik gibi bir şeyle ipekten oluyormuş bu. Ağları çok yapışkan oluyormuş.
Yani ipek.
İpekten mi oluyormuş? Ağları çok yapışkan oluyormuş. Sinekler yapışıyormuş ve kaçamıyorlarmış. Ağlarını yemek yiyebilmek için yapıyorlarmış. Oldu mu?
Bu taraflarına da boyayayım siyah.
Altlarını da boya. Deniz Alp de burada abisine bakıyor. Abisi ne yapıyormuş onu izliyor. Sen de öğreniyor musun Deniz Alp? Bak abi siyah bir örümcek yapıyor. Siyah bir örümcek. Ben çok korkarım örümcekten. Bacaklarını yapıyor. Şimdi
Altını boyuyorum.
altını boyuyor.
Hem de içine.
Örümceklerin kaç bacağı vardı?
Sekiz.
Başka hangi hayvanın sekiz bacağı vardı?
Örümceklerin sadece
Ahtapotların kaç bacağı vardı?
sekiz.
Evet. Ahtapotların da sekiz bacağı vardı değil mi?
Ana bırak. Bacak değil. Yüzgeç.
Yüzgeçleri varmış. Ahtapotların da yüzgeçleri varmış. Ama biz bugün ne yapıyoruz biz bugün?
Örümcek.
Biz bugün örümcek yapıyoruz. Göster bakalım örümceğini. Örümceğini gösterir misin?
Hayır, ilk önce içini boyuyorum.
Tamam.
İçini boyuyorum ben.